Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Muhammed. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta hayatta kalmaya çalışacağız. Bu bu ilk bölümü. Minecraft'ta hayatta kalma serisinin ilk bölümü. Eğer videoya like atarsanız bu bu serinin devamı gelecek. Şöyle odun toplayarak başlayalım. Elle bunlar çok zor kırılıyor. En iyisi kendime bir balta yapayım. Şuradan çubuk yapalım. Bir balta, bir kılıç, bir de kazma. Ya kürek yaptım yanlışlıkla, sorun değil. Crafting table'ı da yanımıza alalım, ne olur ne olmaz diye. Şu beyaz ağaçlardan kendime bir ev yapmayı düşünüyorum. Ama bunların rengi çünkü daha çok beğeniyorum bu rengi. Şu tavuğu öldüreyim. Kırsak diye. Odun toplamaya devam ediyorum. Bir köy karşımıza çıksaydı çok güzel olurdu. Orada biliyorsunuz köylülerle takas yapabiliyoruz. Bir de sandıkların içinde ara sıra zümrüt veya daha değerli, daha değerli diyorum, değerli şeyler çıkıyor. Bir köy karşımıza çıkarsa güzel olur. Bundan sonraki bölümlerde köy aramaya gideceğim.
Öyle büyük bir ev yapmak istemiyorum. O yüzden bu kadar odun yeter diye düşünüyorum. Bakalım yetecek mi? Yani yeter herhalde. Bir kapı yapacağım. Önce evimi nereye yapsam ona bakayım. Evimi nereye yapayım? Yani daha güzel. Şurası güzel. Tam benim evime göre bir alan. Küçük. Hemen şuradan bir kapı yapalım. Hmm. Şöyle küçük bir ev yapayım. Evimin üstünü açık bırakacağım çünkü daha kömürüm yok. Kömür buldum, meşale yapacağım. Kapıyı da koyalım. Şurayı da kapatalım. Tamam. Güzel oldu. Şimdi bir maden bulalım. Bulmaya gideceğim. Şuralarda. Hatta maden bulmayacağım. Ama şuraya bir tane maden yapayım. Evimin içine. Bana koyun da lazım. Onun yünü. Biliyorsunuz ki yatak yapılıyor. Hemen şunları şöyle yapayım. Tamam. Güzel oldu. Şuradan Hı. Şöyle taş toplayacağım. Ha, şunlardan çakmak yapabilirim diye toplayayım. Çakmak taşı bunlar. Hızlı hızlı topluyorum.
Aslında keşke ev yapmasaydık. Burası güzel olurdu ev için. Yani genellikle ben yerin altına ev yapıyorum. Daha güzel oluyor. Elmas yanlış hatırlamıyorsam yedinci katta çıkıyordu. Şu anda aklıma gelmedi. Yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. İskelet sesleri geliyor. Evimiz çok güzel oldu. Biraz küçük ama neyse. Zamanla genişletiriz. Şu crafting table'ı alayım diyeceğim de. Zombi mi geliyor? Yok. Bundan sonraki bölümlerde Nether'a da gitmeyi düşünüyorum. Bildiğiniz gibi Nether'da çok fazla altın çıkıyor. Ne diyorlar ona? Altın. Ee, şu anda aklıma gelmedi. Küçük bir şeydi ama. Ama şuradan bir kazma yapalım. Kazmaya ihtiyacımız vardı. Tamam. Güzel. Şimdi dışarıdan bazı hayvanları avlayacağım. Aslında arkadaşlar şunlardan böyle güzel bir ev yapsam. Bunlardan bir ev yapsam güzel olmaz mı?
Tabii sizin fikrinize göre, sizin fikrinizle şu ağaçlardan da ev yapabilirim. Tabii siz isterseniz. Kendime bir tane tarla yapayım. Küçük. Küçük bir tarla yapacağım şimdi kendime. Bunlar yeterli olur mu? Olur. Hmm. Bize çubuk da gerekiyor. Şimdi yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Oo. Bundan da yapabiliyorum. Bir de şundan balta yapsam çok güzel olacak. Oldu. Hı, tamamdır. Çöp. Hayır. Şuraya bir şeyler ekmediğimiz zaman yavaş yavaş toprak oluyor. Yani tarla bozuluyor gördüğünüz gibi. Hmm. İlk tohumumu ektim. Tamam. Ama bunların yanında su olmadığı için büyümesi zor. Bir dahaki bölüm bu buradan kovayla su getireceğim. Ben yavaştan videoyu bitireyim. Videoyu, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.